Hadi günaydın. Aa, Lale. Ah, Nergis. Uyanmadınız mı hala?
Günaydın anne.
Geç mi uyandın kızım?
Yok anne ya fırına gittim ekmek almaya. O yüzden hazırlayamadım kahvaltıyı.
Evde ekmek vardı.
Kepek ekmeği aldım.
Kepek ekmeği olmadan da sofraya oturmazmış.
Benim için değil ya, Nergis için rejim yapıyor ya.
Ay kıyamam ben ona. Ay canı ne ki o rejim yapıyor.
Günaydın anneciğim.
Ay günaydın. Prensesim. İyi uyudun mu?
Abla ya kahvaltı hazır değil daha. Geç kalacağım.
Hazır hazır gel 2 dakika. Şimdi ben sana ılık limonlu su yaptım. Onu iç. Bir de sonra gel yanıma da çay koyalım.
Sen otur. Sen otur yavrum bir güzel. Oh keyfine bak. Güzel kızım ben çayı koyarım. Kızım kardeşim bir de evde mi çalışsın? Bütün yük zaten onun omuzlarında. O bütün o krediler bizim dükkandan kazandığımız 3 kuruşla olmuyor.
Yani biliyorum. Ben de destek olmayı çok istiyorum. Ya bugün birkaç yere haber bıraktım. Arayacaklar.
Ay çok merak ediyorum acaba ne haber verecekler? Senin rekorun bir ay. Tamam mı? Daha deneme süresini açtığın görülmedi. Hele o son iş. Yanarım yanarım ona yanarım. Maaş çok iyiydi.
Anne bak yine başlama. Biliyorsun neler yaşadığımı ya. Patron çalışanların sosyal haklarını ödemeyecekti. Ben göz mü yumsaydım buna?
Ablam anne akmıyor ya.
Sen üniversiteye girdiğin zaman Allah'ım nasıl mutlu olmuştuk biz. Sülalede bir ilk düşünebiliyor musun? Hatırlıyor musunuz? Mevlid yapmıştık bütün. Herkes şeker komasına girmiş.
Evet biliyorum.
Peki sonra ne oldu?
Tarih öğretmeni oldu ya anne.
Kuşum onu demek istemiyorum. Bak kaç yıldan beri işsiz.
Anne ben atanmayı bekliyorum. Bir atanabilsem rahat edeceğiz.
Bak hayatım bir atanabilsen rahat edeceğiz. Bir de şöyle doğru dürüst bir adamla bir evlenebilsen yine rahat edeceğiz evladım.
Merak etme anneciğim. İçime doğuyor. Zengin bir koca bulmama az kaldı. Ben hepimizi kurtaracağım.
Ben senden eminim. Ustalık eserim.
Anne evlenecektim. Ama biliyorsun işte.
Aman sen onu ne sayıyorsun? Her erkek Ersin gibi değil. Baban gibi de değil. Enişten gibi de değil.
Hı, var mı etrafta evlenebilecek bir tane adam gibi adam? Yok. Söyle varsa söyle. Evlenmeyeceğim ben ya, istemiyorum.
Ay abloş böyle söyleyince ben de tırstım evlilikten ha.
Sen bakma. O işsiz ya.
Ay strese girdim, diyet yedim. Of ya of. Bir dilimden fazla ekmek yemeyecektim ben. Neyse işe geç kalacağım.
Bravo. Aferin. Aferin. Kızı da kendine benzetmeyi başardı.
Ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? Ben evlenip hayatımı mahvedemem vallahi. Evlenmeyeceğim.
Ne yapacaksın kızım? Başıma mı kalacaksın? Ben senin turşunu mu kuracağım? Evleneceksin. Evleneceksin, hemen iş bulacaksın. Yumurta nerede? Hadi.
Yumurtaları getireceğim. Evlenmeyeceğim.
El mi yaman, bey mi yaman? Görürsün sen. Sana bir şey söyleyeyim. Sen evlenmeyeceğim, evlenmeyeceğim diyorsun ama bence böyle atam gibi akıllı fikirli birini bulsan evlenirsin. Ama ne fayda ki bulamıyorsun.
Ay evet anneciğim, bulamıyorum.
İşte çünkü ağzını cırcır açacağına gözünü açacaksın. Ay o Hacer'in bile o tövbe estağfurullah şey kızı koca buldu, sen bulamadın. Yani olacak şey değil. Tam benim kalemim bir damat. Hacer'in bir dediğini iki etmiyor. Ha benim Hacer'den neyim eksik Allah aşkına?
Hiçbir eksiğin yok anneciğim, yok ki.
Elbette benim eksiğim yok. Senin eksiğin var. Sizin aklınız eksik. Senin de ablanın da. Allah'tan ustalık eserim Nergis'imi doğurmuşum da.
Ha? Sen Nergis'i evlendir bari anne de biraz oyalan.
Hayır tatlım, ona daha çok var. Ama <laughs> senin raf ömrün bitmek üzere.
Ay ayıp ya.
Ay ayrıca onu acaba kimler isteyecek? Bir düşünüyorum, heyecanlanıyorum. Ne bileyim bir armatör mü olur artık, bir holding müdürü mü olur? Belki de ne bileyim Azeri bir damat.
Merhabalar. Buyurun hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ben güzel gösterişli bir çiçek buketi istiyorum.
Tabii. Ne için?
Kız isteme için.
Ne güzel. Kim için istiyoruz kızımızı?
Benim için.
Ha, peki hayırlı olsun.
Buyurun ben size şöyle yardımcı olayım. Nasıl bir çiçek istersiniz? Mesela kırmızı güllerden bir demet yapabiliriz. Şebboylarımız var. İthal güller de var mesela.
Yok yok, bu kendi kendine hayatta koca bulamayacak.
Tamam, süper. Hepsi çok güzel, karar veremiyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Tamamdır. Beğendiniz mi?
Beğenmek ne kelime. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkürler, çok sevindim.
Ay ne bahtsız kız yarabbim. Ay, akıllı, güzel, namuslu, içten. Aynı ben. Ay Allah sonunu benzetmesin yarabbim.
Bunlar da çok güzel.
Ha evet, ben kişiye özel tasarımlar yapıyorum. Yani siz konsepti belirliyorsunuz, ben tasarlıyorum.
Bunları siz mi yapıyorsunuz?
Evet.
İnanmıyorum. Gerçekten çok yeteneklisiniz.
Bunu da alıyorum.
Ha, tamam. Ben hemen içini de hazırlayayım.
Aa, ben kartınızı da alayım. Sizi çevreme de önereceğim.
Aa, çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Böyle olmayacak. Ah, alo Hacer'cim, nasılsın canım? <laughs> İyilik ne olsun. Bir şey rica edecektim Hacer senden. O bu senin kızın hani şeyini ayarlayan bu arabulucunun telefonu var mı sende? Verebilir misin? Ne için mi? Ay yıllardır yalnızım. <laughs> Şaka şaka. Olur mu hiç? Yani Lale için canım be. Ne bileyim belki Lale'ye de hayırlı bir kısmet bulur. Lale! Lale! Bırak o işleri tatlım, bırak o işleri. Lalem sana kısmet buldum.
Kısmet mi buldun? Ay hangi ara anne?
Bu Hacer'in kızını evlendiren arabulucu kadın var ya, onunla konuştum.
Ay.
Ya çok işinin ehli bir kadın. Bir kere 47 kişiyi evlendirmiş. 48. sen olacaksın yavrum.
Ay yok daha neler.
Lale! Lale! Ay kızım Allah aşkına bir izin ver ya. Ay bak. Adam hiç evlenmemiş. 32 yaşında ve doktor ve Başak Burcu. Ha, ve yarın yemeğe çıkıyorsunuz.
Yemeğe mi çıkıyorum?
Lale'cim güzel kızım ne olur bir yemeğe çıksan, sadece bir yemek yiyeceksin tatlım ya.
Anneciğim ne olur ısrar etme. Benim tanımadığım etmediğim adamla yemekte ne işim var Allah aşkına ya?
Hayatım tanışacaksın ya işte. Ya adam doktor. Ayrıca bayağı yakışıklıymış da. Yavrum evi var, arabası var yani. Sen daha ne istiyorsun? Çöpsüz üzüm.
Olmaz anneciğim ne olursun. Anne? Aa, anne! Anne!
Bak mesela böyle bir durum olduğu zaman bir doktor damadım olsa bana baksa fena mı olur, muayene etse beni.
Anneciğim sen doktora gitmek istediğinde söyle bana, ben seni götürürüm. Damada ihtiyacın yok.
Ben bir tek damadıma muayene olurum. Başka doktor istemiyorum ben.
Hayır anne hayır. Olmaz. Olmaz.
Bana bak. Gideceksin sen o randevuya. Sen bu adamla buluşmaya hele bir gitme. Ben senin o bacaklarını kırar adamın önüne oturturum.
Tamam. Ama sadece bir yemek.
Anlaştık.
Ay abloş bu ne hal? Böyle mi gideceksin yemeğe?
Ay evet, ne varmış halimde ya?
Ay ne yok ki. Sıkıcılık var, sıradanlık var, yere küşlük de var. Kesinlikle tarz değilsin. Kısaca kuş öldü baby.
Kız ne yapıyorsun saçma sapan, ne diyorsun ya?
Çıkar şu üzerine, çıkar çıkar.
Nergis Allah aşkına saçma sapan şeyler yapma, bırak.
Abloş bunlar ne ya? Sen giyinmiyorsun, örtünüyorsun, farkında mısın? Ama dua et, benim gibi moda ikonu kardeşin var. Gel benim.
Ya nereye be?
Annemin kesin talimatı var. Doktoru etkilemen için elimden gelen her şeyi yapacağım. Gel.
Nergis.
Sevgili ablacığım, önemli olan iç güzelliğidir.
Bence de Nergis'cim. Nergis saçmalama. Hem de ilk geceden.
Belki doktorumuz hızlı çıkar.
Ya o bana hele bir dokunmaya kalksa onun kafasını gözünü yararım.
Aman dokundurma.
Hay Allah.
Gel bakayım. Ay bu çok uzun.
Tül bu. Çok kısa, çok.
Bakayım. Ay bu da çok renkli. Aa bak bu etek.
Gel gel. Nergis yavaş, yavaş Nergis. Yavaş.
Aferin sana Nergis. Ayol ablanı bir şeye benzetmişsin.
Ay değil mi?
Sen şimdi niye alınıyorsun tatlım? Allah aşkına niye alınıyorsun? Ya sen çok güzel olmuşsun, onu söylemek istedim yavrum.
Sağ ol anne. Hadi ben çıkıyorum.
Hadi Lale'ciğim, hadi göreyim seni. Böyle bır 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 fazla konuşma, tamam mı? Tut yemiş bülbül gibi de oturma. Hafif yüzün gülsün, tamam mı? Göz teması kurmayı asla ihmal etme. Sakın işsizim deme. Sakın. Sanki hiç paraya ihtiyacımız yokmuş da senin çalışmak aklına gelmiyormuş gibi davran. Tamam, bozma beni. Ben çünkü biraz durumumuzu abartmış olabilirim arabulucu kadına.
Anne neden böyle yapıyorsun? Neden yalan söylüyorsun ya?
Ayol bu benim pazarlama tekniğim. Herkesin bir usulü var. Ben yalan söylemiyorum. Sadece ben malımı biraz allayıp pulluyorum yavrum.
Buradaki mal ben alıyorum herhalde.
Ha evet. Hadi, hadi yavrum. Hadi bekletmeyelim oğlanı. Dikkat et. Aman, aman bir saniye. Hadi bakalım.
Anne.
Ha canım.
Bak eğer çocuğu beğenmezsen bir daha görüşte ısrar etmeyeceksin.
Ama onun seni beğeneceğine malum.
Nasıl yani? Fotoğrafımı görmedi mi?
Kızım görmez olur mu? Gördü de benim cüzdanımda bu senin 10 yaşındaki fotoğrafın vardı. Mecburen onu verdim.
Ay sana inanmıyorum anne. Benim o zaman bıyıklarım vardı ya. Erkek çocuğu gibiydim.
Erkek Fatma'ydın. Bak düşün, o fotoğrafını bile beğenip yemeğe çıkmayı kabul ettiğine göre kesin seninle evlenecek.
Annem haklı ablacığım.
Annen her zaman haklı. Tamam mı yavrum? Bizi çatlatma. Hemen kardeşine mesaj at. Tamam. Şöyle bir şey yollarsan ben hemen anlarım. Bu bir, bu ton mu? Hemen mesaj at. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bak çaktırmadan çocuğun fotoğrafını gönder, tamam mı? Unutma.
Üf, tamam Nergis, tamam.
Tamam.
Ay anne, benim gideceğim yerin adı neydi?
Hadi canım. Allah aşkına kaç kere söyleyeceğim. Bahçe. Oğlanın adı Onur Saygın. Aklında kalsın Saygın, tamam mı? Uğur. Hadi yavrum.
Anne bu ne ya, bu ne ya? Ay anne inan.
Hadi canım, hadi.
Hani bari bir tane fotoğrafı olsaydı çocuğun da gittiğimde bir tanısaydım onu.
Ay hadi yürü.
Anne yoksa çocuk çok çirkin, o yüzden mi fotoğrafını göstermedi? Ben nasıl anlamadım ya?
Sen vır vır konuşma.
Bahçe.
Hadi yürü. Gel.
Bahçe. Onur Saygın, Bahçe unutma.
Allah'ım hadi bakalım. Hadi, hadi hayırlı olsun.
Şerife, tatlı bir gelişme mi var yoksa?
Evet Betül Hanım. Az önce Onur Bey bir randevuya gitmek için evden ayrıldı.
Ne? Nereye? Kiminle?
Kimin ne olduğunu bilmiyorum ama yerini öğrendim. The Bahçe.
Bahçe. Bahçe. Telefonu kapat. Erol. Erol!
Sonra ben buna dedim ki, oğlum dedim, sen bunu...
Erol! Erol! Ay oğlum demiş, ver şunu bana. Toparlan. Toparlan. Oğlum, Onur bir kızla randevuya gidiyormuş. Bak ne yapıp ediyorsun? O randevunun iyi geçmesini engellemek için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Şeyde buluşacaklarmış. Şeyde.
Anne, ben Onur'a nasıl engel oluyorum?
Göremiyorsun değil mi? Göremiyorsun. Şu an için elimizdeki tek adayın Filiz olduğunu hatırlatmam belki çakralarının açılmasına yardımcı olabilir Erol.
Filiz diyorsun. Doğru söylüyorsun. Filiz.
Onur Bey hoş geldiniz. Her zamanki masanızı hazırlattım efendim. Buyurun. İki kişi olacaktınız herhalde.
Hoş bulduk. Evet, bir kız arkadaşım gelecek. Geldiğinde yönlendirirseniz sevinirim.
Elbette. Buyurun. Hoş geldiniz hanımefendi. Buyurun. Rezervasyonunuz var mıydı?
Onursa...
Onur Sarıhan mı?
Hah.
Onur Bey geldiler. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Onur Bey, misafiriniz geldiler efendim.
Tamam, teşekkürler. Merhaba, hoş geldin.
Ayakta kaldın, otursana.
Ha. Ay.
İyi misin? Otur lütfen.
Kendine gel. Haklısın. Beklediğinden çok çok iyi. Hatta hayallerinin bile ötesinde ama kendine gel. Gülümse. Sempatik görünmeye çalış. Ay çok da gülümseme salak olduğunu düşünecek. Anne seni çok seviyorum.
Beklediğimden çok daha salak. Ah anne ah.
Vallahi kesin o da benden hoşlandı.
Evet. Şarap içer miyiz?
Ben içmesem daha iyi.
Öyle mi? Neden?
Beni tanısan asla böyle bir soru sormazdın. <laughs> Bünyeme, midesel.
Anladım. Tamam.
Ben bir meyve kokteyli alabilir miyim ama alkolsüz olsun.
Peki efendim. Onur Bey siz her zamankinden mi içersiniz?
Aynen.
Bir tane alkolsüz kokteyl Onur Bey'in her zamankinden.
Kokteyl alkollü olsun.
Tamam.
Koy bakayım ona biraz alkol.
Kim bilir beyaz önlük nasıl da yakışıyordur. Allah'ım doktor eşi mi olacağım şimdi? Ay, çok havalı değil mi? Hele çocuklarımızı düşünemiyorum bile. Hem yakışıklı hem akıllı. Eve döner dönmez annemin ayaklarını öpeceğim.
Kesinlikle tipim değil. O kadar belli ki. Kendine güvensiz bir kere. Paris'te moda eğitimi almış birine göre fazla sıradan. Daha çok öğretmene benziyor. Bu arada bayağı bir değişmişsin. 10 yaşındaki haline göre.
Ya o halimi görmüş olmanız utanç verici. O halimi görüp buraya gelmeniz beni çok mutlu etti.
Sizi bizi konuşmayalım istersen.
Olur. Teşekkürler.
Teşekkürler. Demek Paris'te moda eğitimi aldın ha?
Anne bu kadar abartmış olamazsın.
İyi misin? İyisin değil mi?
Bu ne be? Ay bir garip bir tadı.
Beğenmediysen hemen başka şey söyleyelim.
Yok ya. Yani ilk içince böyle kötü oldu da şimdi iyi gibi. Güzel bir şey kalsın.
Peki.
Nerede kalmıştık?
Paris'te moda eğitimi almıştın ya, ondan bahsediyorduk.
Aldım sayılır.
Sayılır derken?
Ay.
Bir tane daha alır mısınız?
Dur onu ben bitirmedim. Alayım bir tane daha. Ben seninle açık konuşacağım.
Lütfen.
Annem biraz abartmayı sever de. Bu randevuyu da o ayarladı. Buraya gelmem için çok ısrar etti bana.
Güzel. Sen de benim gibisin bayağı. Yani şu an içim rahatladı. Ben de seni kırmadan, incitmeden buradan nasıl ayrılırım diye düşünüyordum. Meğer aynı fikirdeymişiz. Ben ve sen imkansız, değil mi?
Ercan.
Hani
Çok pardon, çok pardon.
yani yanlış anlama. Çok iyi kalpli ve tatlı bir kıza benziyorsun. Onu demek istemedim ama bu işler böyle olmaz.
Bence de ben, <laughs> çok pardon, sana katılıyorum, doğru.
Ne öyle, değil mi?
Kalkalım o zaman. Yemek falan söylemeyelim, kalkalım biz, olur mu?
Acelemiz yok o kadar ya. Yemeklerimizi yiyelim, sonra kaçarız.
Yok. Gidelim ben, bence gidelim.
Tamam. Kırdım mı ben seni? Ya sen dürüst olacağım falan deyince ben de çok açık sözlüyümdür. Öyle içimdekileri bir anda sana söyledim yani. Kusura bakma. Tamam, madem kırmadıysan. Hesap.
Çok mu sıcak burası?
Bilmem. İyi gibi ama.
Bir yandım ama. Ya ben bir tane daha alayım mı ya?
Kalkıyorduk. Ama.
Bir tane.
Tamam.
Aynısından. Aferin.
Ama çok sıkıldım ya. Hadi kalk gidelim buradan. Kalkalım artık gidelim. <laughs> Yürü. Ay.
Sen iyi misin?
Çok iyiyim. İyiyim. Çok iyiyim.
Hadi çıkalım.
Afiyet olsun.
Gel.
Hayırlı akşamlar.
Afiyet olsun.
Ton balık salata. Bayılırım.
Pardon, afiyet olsun. Arabayla mı geldin? Çok saçma bir soru oldu. Nasıl kullanacaksın değil mi arabayı? Neyse hadi gel, ben seni bırakacağım, gel.
Olur. Ya doktor bey ya. Maşallah son model araban var ha. Ya bir şey diyeceğim. Doktor maaşı ne kadar mesela?
Doktor maaşı mı?
Hı?
Ne doktoru ya?
Ha, evet ya ben sana onu soracaktım. Sen de doktorsun. Of çok sıcak ya. Uf.
Ne yapıyorsun?
Ay şu fermuarımı açsana.
Ya saçmalama, burada soyunamazsın.
Ay soyunurum, güneşleneceğim ben yatıp.
Ya <laughs> güneşleneceğim mi?
Evet.
Ya saçmalama.
Şurayı aç. Ha.
Ya niye açayım? Sunroof mu istiyorsun?
Evet ya dışarı çıkıp dans etmek istiyorum.
Tamam basma. Tuşlara basma, açıyorum.
Ya.
Açıyorum. Al açtım. Al.
Çok eğleniyorum.
Oldu mu?
Ay. İstanbul! Bir şey diyeceğim.
Ha.
Sen de gelsene.
Nereye geleyim?
Yukarı yukarı.
Aa, oldu geleyim. Arabayı kim kullanacak?
Bir şey diyeceğim. Ay. Çok güzel burası ya.
Ya bak in aşağı, düşeceksin.
İyi akşamlar.
Ya insene aşağı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.